Tamirci çırağı deli etti.
Ya kimse yok mu, şu manyağa bir baksın ya.
Ya. Okey.
Hasta mısın kardeşim ya, indirsene beni buradan.
Arabasında mahsur kalan kadın sürücü nasıl öfke saçtı?
Manyak, beni indir buradan aşağıya.
Kadın sürücüyü çılgına çeviren şakacıya Osmanlı tokatı.
Hanımefendi böyle kaba kelimeler lanlı manlı.
Sen manyak mısın lan? Manyak mısın sen?
Ya bayan niye öyle?
Manyak mısın sen? Sen o milyonu da vereceğim seni.
Ya bir saniye hanımefendi sakin olun.
Hasta mısın lan sen?
Kahkaha garantili şaka.
Kimse yok mu?
Mustafa Karadeniz'in şakaları her şart altında ilgiyle izlenmeye devam ediyor. Bunun sebebini araştırdık ve sonunda akla gelmeyecek senaryolarla insanları kandırdığı kanaatine vardık. Ünlü şakacı bunu öyle ustalıkla uyguluyor ki kelimeler anlatmaya yetmez. Biz iyisi mi ne demek istediğimizi örnek bir şakayla görüntülü olarak anlatalım size.
Efendim hoş geldiniz. Ee, in, arabadan inmeyiniz. Ee, şey, özür dilerim. Yani ben arabayı kaldıracağım ama bakım yapacağım ya şimdi. Ee, ben size gaza basın diyeceğim, gaza basacaksınız. O yüzden aradan inmeyin siz, tamam mı efendim? Hoş geldiniz. İyi günler. Ben de. <laughs> Hay. Bir problemi var.
Ya ben çok alışkın değilim o yüzden.
Alışkın mı değilsiniz? Alış.
Yani ilk defa gördüm böyle bir şey.
Ha, şimdi alışacaksınız. Her şeyin bir işi vardır efendim. Alışırsınız. Didit. Sevgili efendim, yolcularımız lütfen uçak hava yastıklarına dokunmayınız. Kemerinizi bağlayınız. Kalkışa geçmek üzereyiz. Pilotunuz Musti Civelek.
Araç askıda, sürücü de içinde.
Efendim, iyi misiniz? Korkmayın orada, tamam mı? Ben... Ne?
Acelem var çünkü benim, o yüzden hemen bakım yapacak diyecek.
Anlamadım ki bey hanımefendi.
Acelem var benim.
Aceleniz var. Tamam, ben hemen şimdi bakıveriyorum. Tamam, tamam. Efendim motoru çok iyi. Yalnız havalar soğuk malum. Motorda biraz bir sıkıntı var. Yani böyle bir nemlenme, hani bize nezle olur ya. Onda da soğuk havaya karşı bir nemlenme var. Anlatabildim mi? Ama bu inşallah verecek olduğum üç kapsülden sonra üç gün içinde geçecek. <laughs>
Bu nasıl tamirci?
e, direksiyonu bir sağa çevirir misin? Şimdi bir de sola çeviriyorum ben, ben görüyorum onu yani.
Aa. Efendim tekerlekler gayet e, dönüyor yani, tamam mı? Tekerlekler harbi böyle vallahi adam gibi dönüyor yani. Sağ dedim sağ, sol dedim sol, adam gibi dönüyor yani. Tekerleklerde en ufak bir kuşku yok. Yok. E, arabanı çok iyi. Bir saniye, telefonum çalıyor galiba.
Telefon geldi.
Evet sevgilim, buyur canım benim. Efendim aşkım. Ben de seni özledim benim bir tanem, yerim onu ben ballarını kıymete binmiş benim sevgilim. Buyur bana nefes alacaktım diye bana beddua çağrı yapmış. Sudan çıkmış balığa dönmüşsün aşkım beni görmeyince.
Hanımefendi yandı.
Tabii benim acelem var ya. Biraz acele edebilirsek bir toplantıya yetişmem gerekiyor.
Tamam.
Lütfen rica ediyorum.
Aa, yine arıyor ya. Efendim. Ya aşkım çok korkuttun beni ya. Ben zannettim gerçek söylüyorsun ya. Ya ne bileyim korktum dedim, benim hayatım beni böyle seviyordu. Bak şimdi sevinçten var ya araba biniyorum vallahi. Ya şaka yapmış bana, öyle bırakmamış ya. Benim zaten o halimi seviyormuş o. <laughs> Anladım aşkım, çocuk gibi şenlendim ya vallahi ya. Ha? Vallahi ya. Hı? Ben seni seviyorum bir tane. Çok özledim ben seni. Ölürüm ben seni.
Sürücüyü yukarıda unuttu.
Allah'ım ya geç kaldım ya.
Aman Adana. Sana bir şarkı söyleyeyim mi hayatım? Tamam. Ad Aman Adanalım, canım Adanalım, ben sana yandım, aman Adanalım.
Beyefendi ben geç kalıyorum. Beyefendi geç kalıyorum. Beyefendi toplantım var, geç kalıyorum.
Lütfen şarkı söylüyorum.
Ama toplantım var, geç kalıyorum. Lütfen acelem var, yetişmem gerekiyor, iş toplantısı.
İkinci nakaratı unuttum hayatım, o yüzden söyleyemedim.
Allah'ım çattık ya, nereden geldim ben buraya? Bu ne ya?
Baştan alayım. Aman Adanalım, canım Adanalım, ben sana yandım, aman Adanalım.
Bakar mısınız? Allah'ım manyakların içine düştüm ya. Kimse yok mu?
Düt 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 düt.
Beyefendi acelem var, gitmem gerekiyor ama lütfen ya.
Ya ama aşkımdan şarkı söylüyorum ya.
Ama acelem var beyefendi lütfen yani. Çok geç kaldım ya, yapmayın lütfen ya.
Çileden çıkardı.
Bakın bekliyorlar beni ya şu an, yani sizin aşkınızla sevginizle ilgilenecek durumda değilim ben lütfen yani.
Ama hay mutlu olmamızı istemiyor musun?
Yani mutlu olun, sonra benden sonra istediğiniz kadar mutlu olabilirsiniz. Nerede mutlu olmak istiyorsunuz? Benim acelem var, hemen gitmem gerekiyor lütfen.
Sorunlu bir müşteri hayatım. Hadi ya.
Allah'ım çattık ya, bu nasıl iş ya?
Onu söyleyeyim.
Ya Allah'ım ne yapsam?
Dönülmez akşamın ya.
Kimse yok mu? Ya kimse yok mu? Şu manyağa bir baksın ya.
Vakit
Hasta mısın kardeşim ya? İndirsene beni buradan. Ya tamam bakma arabamı istemiyorum.
çok
Hadi gideceğim ben çabuk ya. Allah'ım ya polis arayacağım bak senin yüzünden.
geç.
Yemin ediyorum polis arayacağım.
Bu son fasıldır
Beyefendi. Manyak mıdır nedir ya? Allah'ım çattık ya. Bu ne iş ya?
ey ömrüm.
Allah'ım ya. Ya beyefendi manyak mısın kardeşim sen?
Biliyor.
İndirsene beni buradan aşağıya.
Bu son fasıldır ey ömrüm.
Allah'ım salak nereden çıktı başımıza bela ya? Allah'ım ya Rabbim bu ne ya?
Nasıl geçersen geç.
Manyak beni indir buradan aşağıya.
Hanımefendi yere inse şakacıyı parçalayacak.
Cihana bir daha dönmek
Hasta mıdır nedir ya? Bak gidiyor oradan ya, gelip yardım eder misiniz bana lütfen ya? Ya bakın ne yapıyor ama lütfen yani, olmaz ki böyle.
hayal edilse bile kavuşmak
Ya bari siz müdahale edin. Ne demek o ilgileniyor? Yok öyle bir şey, indirin beni buradan aşağıya. Bu ne ya?
istemem.
Allah'ım ya çattık ya.
Orayı unuttum hayatım.
Bak beni indiriyor musun, indirmiyor musun? Polisi arıyorum dedim sana.
Bir daha.
Polisi arıyorum dedim.
Ya pardon.
Polisi arıyorum dedim.
Niye hayrola, bir şey mi oldu efendim?
Ya acelem var diyorum, niye indirmiyorsun beni ya?
Ya telefonla aşkım mı?
Manyak mısın benim? Bana ne senin aşkından ya? Geç kaldım ben ya.
Ya tabii ki benim aşkım, sen niye ilgilenirsin bayan? O benim sorumluluğumda, ben o beni ilgilendir. Onun o iyi günde kötü günde sağında sağsızında.
O zaman çalışma, buradan git aşkınla uğraş.
Benim benim.
Beni aşağı indir. Çabuk gideceğim. Baktırmak istemiyorum arabada. Çabuk. Çabuk ya. Geç kaldım diyorum, anlamıyor musun?
Ya ablacığım.
Terledim bak burada sıkıntıdan ya.
Ablacığım niye böyle as asabileştin ki sen bir anda? Geldi ne kadar çok uysal bir insandın sen.
Allah Allah ya. İndirir misin aşağı? Çabuk aşağı indir beni lütfen.
Sinir küpü oldu.
Çabuk.
Ama lütfen olmuyor bu işte. Bahşişimi alayım. Arabaya baktım motoru.
Allah ne bahşiş ne bahşiş istiyorsun sen benden ya?
Ama motora yoğun bakım yaptım.
Hiçbir şey yapmadın ya. İki teker çevirttirdin o kadar ya. Ben kendim de çeviriyordum bunu. Sen de niye bakarım ben arabaya?
Madem tekeri sen çeviriyordun, buraya niye geldin o zaman tekeri çeviriyordun da?
Of Allah'ım ya. Çıldıracağım ya Rabbim.
Ya özür dilerim, bağırma, bağırmak istemedim de hani böyle içimden...
Ya nereden geldim ben buraya? Bu ne ya?
Ya ablacığım artık bizi görürsen bağış verirsen.
Beyefendi bakın benim acelem var. Gitmem gerekiyor. İndirir misiniz beni aşağıya? Lütfen.
Ben de gideceğim, sevgilim bekliyor ama bağışı artık verirsin, bu bizde adet dedik. Aşağı indirmiyoruz aşağıya, kaldırıyoruz indirmiyoruz.
Beyefendi tamam kaç para istiyorsanız vereceğim.
Şimdi bize kardeşime bir on milyon
İndir beni. Yet Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. İndir beni aşağıya.
olmasa tamam beş, tamam beş milyon verecek misin?
İndir beni aşağıya. Beni aşağı indir. Gideceğim. Ha vereceğim, indir beni aşağıya.
Söz mü?
Ha söz vereceğim.
Bak on milyon, tamam mı?
Söz vereceğim. Ben ineyim sana neler yapıyorum sen bekle şimdi.
Çaresizlik bu olsa gerek.
İndirir misin beni aşağıya?
Efendim bir şey mi dediniz, ben duymadım ama.
Çabuk aşağı indir beni. Gideceğim çabuk.
Tamam tamam. Aman da efendim Dilek Hanım aşağı iniyor, bizim on milyon geliyor. Mustafa on milyon aldı ve gol oldu. Dilek atmadan bir beş daha gelecek. Gol iki sevgili seyirciler. Efendim on milyon alayım ya.
İndir beni aşağıya.
Ama vermeyeceksin ama.
Beni aşağı indir, camdan atlayacağım. Çabuk indir beni aşağıya.
Allah'a mı?
Çabuk indir aşağıya.
Camdan lütfen atlamayın.
Durmadan telefon geliyor.
Efendim aşkım?
Hadi ya, herkes geldi mi bize? İnanmıyorum sana ben ya.
Allah'ım.
Annem baban onlar da.
Beyefendi.
Aa, B.
Beyefendi. Ya kimse yok mu burada Allah aşkına, şu dengesizi alsınlar şuradan ya, kaldım burada, yemek istiyorum ya.
Ne var sırada? C.
Ay Allah.
Yani A'la başlayan sözlerin devamı A, B, C diye ilerler.
Deliye döndü.
Dilek Hanım, motorunuza gereken bakım yapılmıştır. Firma olarak daima servisimize, turelerimize, iyi bakımımıza, müşteriye olan ilgi ve şefkat ve sıcak yüzlülüğümüze güvenebilirsiniz. Alayım on milyonu. Ah bak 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 Dilek Hanımlar inmişler. Efendim o kapı oradan e, inebilecek misiniz efendim?
Kurtarıyor mu bilmiyorum.
Efendim hoş geldiniz tekrar. Havalar nasıldı yukarıda?
Manyak mısın lan sen?
Efendim?
Manyak mısın oğlum sen? Ha?
Efendim böyle kaba kelimeler lanlı manlı.
Sen manyak mısın lan? Manyak mısın sen?
Ya bayan niye öyle?
Manyak mısın sen? Sen on milyonu da ne, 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 vereceğim seni.
Ya bir saniye hanımefendi sakin olun.
Hasta mısın lan sen?
Yine Osmanlı tokatı.
Ruh hastası.
Ya gözüm, gözümü çıkarttınız, ne yapıyorsun?
Geldin beni çıkarttın yukarı, yukarıda bekletiyorsun. Hasta mısın lan sen?
Ya on milyon istedik. Ne oldu on milyon bize?
Ben seni şimdi sahibine, buranın sahibine artık bilmiyorum buranın sahibi kimse, ben buraya geldim. Büyük arkadaşım ben seni şikayet edeyim.
Sahibi yok ki.
Gelsin başına gelsin.
Sahibi yok ki.
Ondan sonra göreceğiz.
Sahibi ta...
Çıkart şunları.
Ben gidin.
Çıkart şunları. Çıkart, görmek istemiyorum. Çıkart şunları çabuk.
Bunlar görmek istemiyor musunuz?
Çıkart diyeceğim, çabuk çıkart. Çıkart.
Zorla deli etti.
Dilek Hanım ben sizi anlamıyorum ki. Yani yukarıda sorun yaratıyorsunuz. Arabadan inip arabaya binemiyorsunuz. Yani olmuyor. Hayır Dilek Hanım.
Aman tanrım ya, bu aşağı ne diye böyle. Bunu nasıl çıkartacağız buradan ya?
Dilek Hanım yani sıkıntı yapmayın. Ee,
Lanet olsun ya. Ben
eyvah.
uğraşacağım ha.
Güzel delirdim ama.
Allah'ın aptal.
Maşallah Dilek Hanım spor yapıyorsunuz galiba.
Çekil git başımdan.
Gidiyor musunuz?
Git başımdan, gidiyorum evet.
Şey, çıkın bir şey söyleyeyim öyle gidin. on milyon söz verdiniz. Tamam vazgeçtim, tamam vazgeçtim.
Hala on milyonun derdinde. Bak seni on milyon yukarı dönebilir. Git başımdan.
Tamam bir şey söyleyeyim gidin. Dilek Hanım.
Alem adamsın Mustafa Alem. Yine yaptın yapacağını da son dönemlerde dayak yeme sınırını biraz aştın gibi. Gelen giden suratına tokatı yapıştırıyor. Neyse, ortalığı toza dumana bulayan hanımefendi daha fazla sinir yapmadan yaşananların şaka olduğunu söyle de kameraya el sallayın. Geçmiş olsun.
Ya Resulallah ya.
Dilek Hanım. Mustafa Karadeniz ben, biz de şaka yaptık. Kamera şakası yaptık size.
İnanmıyorum.
Evet.
O zaman ne diyoruz? Aman dikkat, Karadeniz çıkabilir. Bizden söylemesi.
Şu an bir el sallar mısın?
El sallıyorum.
Geçiyorsun. Bir de oraya el sallar.
Tamam oraya da sal.